Evet dostlarım, hepinize selam. Ben Samet ve bugün sizinle Burago Audi A6 Avant'ı açacağız. İşte burada Çince yazılar çünkü ben bunu Çin'den aldım. Evet, şuradaki etiketi sökeceğim. Çünkü arabayı ben Çin'den aldım dostlarım. Bu araba Tomica şeylerine benziyor. Tomica arabalarına benziyor. Dostlarım şunu ben bir etiketi falan sökeceğim. Alttakileri falan göstereceğim. İşte alttakiler Çince yazıyor. Pardon, kusura bakmayın. Yanlış bir şey söyledim. Çince yazıyor diyeceğime Çince yalıyor dedim. Kusura bakmayın dostlarım. Arabayı birazdan size göstereceğim ama buradaki yazıları göreceksiniz. İşte Çin. Evet, arabamızı çıkartmaya başladık. Arkada hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Burada Audi logomuz var. Burago logomuz var. O kadar. Bir de başka tarafta Burago logosu vardı. Evet, buralarda bizim inceleyeceğimiz araba. Evet, Tomica gibi araba yapmışlar. Arabayı ben ilk önce inceledim. Süspansiyonlarımız var. 4 kapılı bir araba. Arka stop detaylarımız var. Audi logomuz var. Stop aynalarımız var gördüğünüz gibi. Burada da A6 yazıyor. Önde de dikiz aynalarımız var. Dikiz aynalarımızı yapmışlar. Farlarımızı yapmışlar. Izgaramız yanında Audi yazısı var. Burada da Audi A6 Avant diyor. İşte böyle. Arkası açılmıyor. Kapıları açılıyor. Bakın işte detay böyle olur. Bakın. Bakın detaya bak. Direksiyonu falan da var. Tekerleklerimiz klasik tekerlek jantı işte. Bu arabayı ben Çin'den aldım. Şurada da toz kalıntıları kalmış. Kusura bakmayın, oraları ben temizleyemedim dostlarım. 2 dakika bir temizleyeceğim. Evet, 2 dakikalığına bir temizleyeceğim. Evet, şimdi arabayı incelemeye devam ediyoruz. Şimdi arabayı bir inceleyelim kardeşlerim, dostlarım. Evet, birazcık inceleyelim arabayı. Köpek balığı detayımız var. Burada işte ne var? Ne var diyelim. Evet, mavi simli boyamız var. Kapıları falan da yapmışlar gördüğünüz gibi. Yanında işte rodar kapağı var. Bu arabaya 10 üzerinden 10 verdim dostlarım. Bir dahaki sefere böyle videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet, sunroofumuz yok. Arkası da böyle kapılarımız. Ve de camlarımız açıkmış. Neyse dostlarım. Kanalıma abone olmayı unutmadan önce bir şey daha göstereceğim. Evet, altta da böyle detaylar yazıyor. Burada galiba Bburago detayı var. Yok, böyle motor detayı var. 1/64 ve Çin yapımıymış. Çin'de yapmışlar arabayı. Burada da arabanın adı yazıyor. Audi Anant Bburago yazıyor. İşte böyle altına bakmadık. İki tane de çift çıkış egzozumuz var gördüğünüz gibi dostlarım. Çok güzel bir araba. Buna 10 üzerinden 10 verdim. İşte sürpriz arabamız buydu. Bunun kutu açılımını çektim. Şimdi dostlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun dostlarım. Ve bay bay. Bir dahaki seferde kutu açılımı yapacağım. Bu videoda bugün gelecek. Bu hafta da video atmaya devam ediyoruz. Ve bay bay. Kanalımıza abone olsun. Kanalımıza abone olun. Hadi bay bay.